Buldum. Buldum sonunda, nasıl yapacağımı buldum. Hemen Gürol'un yanına gitmem lazım. Şöyle kapıyı kapatalım. Hey Gürol. Hey burada mısın? Aha, buradasın galiba.
Na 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 na.
Hey hey sana diyorum. Hey.
Na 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 na.
Duymuyor musun Sar?
Benim buradan gitmem gerekiyor.
Yeni bir şey buldum.
Bu gene geldi vallahi benim başım başıma yine bir şeyler açacak.
Aha. Hey, gel buraya, buraya gel. Kaçtığını anladım ben zaten. Duyamamazlık gibi şansın yok. Hey.
Aa, nereden çıktın sen ya?
Buldum seni.
<laughs> Bıktım senden, bıktım ya.
Hey, dur ya, sana bir şey göstereceğim.
Yine beni neden buraya çağırdın sen?
Bak gel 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 gel. Çok güzel bir şey buldum. Gel buraya, hemen gelmen lazım. Aha. Hey. Oh. Hey, buraya gel bakayım sen. Bir şey yapmayacağım ya, bu seferki tehlikeli bir şey değil.
Hayır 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 ya. Yine ben senin saçma sapan icatlarına gelip bakmayacağım fakir bebek, tamam mı?
Bakacağım bakacağım, gel hadi gel.
Gelmeyeceğim.
Gel gel gel. Lütfen hadi gel hadi gel. Bak şimdi yeni bir şey buldum. Bak örneğin e, buradan e, yuvarlak çizeceğim, tamam mı? Dışarıdan da kırmızı boya atacağım ve bunların üstüne atacağım. Bunlar cansız ya. Canlı olacaklar.
Evet. Hadi lan oradan, öyle bir şey yok bence. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
İnanmıyor musun? Hey, o zaman bekle, bir tane yapayım hemen sana. Şuradan örneğin kare çizeyim bir tane. Şöyle new diyeyim, create diyeyim. Ee, bir tane kare çizeyim senin için. Bak değerimi bil. Bunu da herkese göstermem. Şöyle hemencik bir kare çizelim. Tamam. Hop şunu böyle yaptık mı şurayı sileceğim arkadaşlar.
Allah'ım sen beni kurtar ya. Yine saçma sapan şeyleri gösteriyor bana ya.
Hop yazdırayım.
Yine var ya, kesin başımıza kötü bir şeyler gelecek.
Bak gel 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 gel. Bak görüyor musun?
Kesin başımıza kötü bir şey gelecek.
Hiçbir şey gelmeyecek ya.
Var ya, kesin bir şey gelecek.
Sakin ol. Bak çıkıyor buradan kare. Görüyor musun?
Ee ne yapacaksın şimdi sen bunu?
Bak şimdi iyi izle.
E çıktı. E bunu ben de yaparım oğlum. Çık, hatta ben de çizeyim mi sana? Al.
Hayır hayır bir dakika.
Hatta bak, hatta bak ben de buraya bir şey çizeceğim. Al işte, al.
Çizme çizme ya, kağıdım az benim. Bak şimdi görüyor musun bana, elime bak.
Bak ben de bir şey çizeceğim sana. Al bak, çiziyorum.
Ne çiziyorsun sen ya?
Easy.
Sen ne anlarsın? Neyse bu kare burada işte.
Al.
Şimdi ben geliyorum, bir tane gül toplayacağım dışarıdan. Gül gül gül. Aa, aa şurada varmış dibimde zaten. Hatta üç tane toplayayım şuradan. Hop bir iki üç. Tamamdır, geliyorum geri, bakalım ne çiziyormuş cidden oraya, çok merak ettim. Geldim bakalım buraya.
Al.
Geldim, ne çizdin?
Al. Hatta sana gösteriyorum, al.
Yazdır bakayım.
Çıkıyor.
Hadi bakalım. Şimdi ben de sana...
E ne yapacağız şimdi? Bu çıkan şey gerçek mi olacak? Oğlum hiç inanmıyorum lan sana.
Evet gerçek olacak, ne yapacaksın?
Yine var ya başımıza kötü olay gelecek.
Ne yaptın sen buraya ya? Hey bu ne böyle?
Geliyor.
Aha.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Güneş yapmışsın.
Aa.
E, güneş olmaz.
Evet.
Güneş olmaz. Güneş olmaz. Bizi mi öldüreceksin sen?
Niye?
Sadece benim izin verdiklerimi yapmak zorundasın. Örneğin burada bir kare var, tamam mı? Şimdi şu güneş bir gelsin bize de bunu alalım şuradan. Hop şöyle alalım, hadi çık be. Çık. Tamam, bunu da buraya astım. Bu senin yaptığın bir sanat eseri, tamam mı?
Bak sen nasıl ya, çok güzel. Arkadaşlar sizce benim yaptığım resim nasıl?
Evet.
Yorumları yazsanız da on üstünden puan alın.
Güzel oldu, güzel güzel güzel.
Bence on üstünden on. Heh.
Evet şimdi beni izle, bak şimdi. Bu ne? Bir tane kare değil mi? Şimdi iyi izle, bunu gelip bunun üstüne atacağım. Üstüne bir tane gül atacağım ve iyi izle. İşte oldu. Bak gördün mü?
Oo! Bu, bu, bu nasıl gerçek oluyor şimdi? Bir dakika.
Ya.
Sen gerçek mi?
Ah, lan niye vurdun ona? Bir dakika. Hemen. Kılıç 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 kılıç. Hey hey. Aha. Öldürdüm. Oy, Hey sakin ol.
Yardım edin, yardım edin. Ah.
İçlerinden eşyalar çıktı.
Öldürdün mü? Öldürdün mü?
Bak. Öldürdüm tabii ki de.
Hani bakayım.
Bak.
Neler çıktı lan?
Bak gel gel bunları hemen bir deneyelim. Ne çıkmış mesela? Hey burada insan. Aa koyun var burada. Mesela bir tane böyle şey çıktı. Dart çıktı. Bu galiba zehirli ok atıyor. Hemen deneyelim şu ineğin üstüne bakalım. Gel bakalım buraya. Aa atamadım. Bir daha deneyeyim. Aa attım bak zehirledi onu.
O zehirleniyor. Koyunu zehirledin. Ama onu öldüreceğiz arkadaşlar.
Bak bak bak. Bak.
Şimdi koyunu yiyeceğiz.
Bak şimdi başka ne çıktı göstereyim mi? Bak böyle bir şey çıktı. Uy dil atıyor.
O ne lan?
Dil atıyor şuna bakın.
Versene bir de ben de yiyeceğim. Versene bana.
Evet tamam vereyim sana.
Bana versene.
Aldığına bakayım. Bunları da yukarı atayım bu arada.
Bu ne lan? Hop seni gel şöyle dilleyelim bakalım arkadaşlar.
Hey, ve sonuncuyu göstereyim mi?
Hop işte bu.
Ve sonuncuyu göstereyim bak. Bak bu ne? Görüyor musun elimdekini? Medusa'nın kafası.
Ona bakayım.
Şimdi iyi izle burayı. Taş ol. Aha.
Oha!
Bak taş yaptım onu, vuramazsın ona. Bir kere kullanabiliyordu.
Bir dakika. Beni yapsana taş.
Daha yapamam ki, gitti, bir tane hakkı vardı, kullandı.
E gel. Şimdi gel gel bu araları dillemeye çalışacağım. Gel dil atacağım bunlara.
Oh, uy.
İşte bu.
Bir dakika o sana sinirlendi biraz. Kaç eve kaç eve kaç.
İşte bu.
Eve kaç eve kaç. Eve kaç.
Aa, bunlar beni sokuyor. Aa, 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 of, of.
Çabuk eve gel. Koş eve koş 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 koş.
Ya babam iki tane arı soktu.
Gel gel gel.
<laughs>
Tamam. Ben şimdi yuvarlağı çizeceğim. Sen burada bekle birazcık. Şöyle yuvarlağı hemen çizelim. Nasıl çizebiliriz mesela? Şöyle çizsek. Tamam. Buradan böyle çizsek. Tamam. Buradan böyle çizsek. Tamam ve böyle çizsek. Bu da bizim karemiz olsun. Yazdıralım hemen. Tamam. Yazıyor burada. Bekle tamam mı? İşte çıktı kağıt. Bu da bizim yuvarlağımız. Şimdi yuvarlağı yapacağız tamam mı? Gel geç bakayım arkama sen.
Tamam.
Buralar tehlikeli işler. Şunu şöyle alayım. Şimdi ee, bunu şöyle attım. Bunu da attım ve işte oldu. Bak nasıl?
Oo, yuvarlak. Merhaba dostum. Nasılsın, iyi misin?
Aa!
E, bu niye konuşmuyor?
Sakın vurma ona, seni öldürebilir.
Bu niye konuşmuyor ki? E, merhaba.
Bunlar sessiz. Eğer burada bak nasıl konuşur sen de iyi izle şimdi.
E, oğlum konuşsana. Bak bana tip tip bakıyor fakir, ben sinirlenmeye başladım oğlum.
Aa!
Bak bana kimse tip tip bakamaz.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Tamam bak bana tip tip bakma. Sana vallahi kafayı bir koyarım görürsün.
Hayır, yapma, yapma dedim işte sana.
Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan?
Aa!
Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen?
İşlerinden eşyalar çıktı.
Seni yok ederim. Aa.
Tamam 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 öldürdün. Ne çıktı sana? Ay vurma. Üç kalbim kaldı. Dur sakın yapma onu.
Oo. Gel buraya, seni öldüreceğim.
Ha? Bunu takarım ben.
<laughs>
Ay kanatlarıma bak.
Gel buraya, seni öldüreceğim fakir.
Allah. Hey, kanatlarıma bak.
<laughs> Lan kanatların mı çıktı senin?
Bak kanatlarım var artık benim.
Ne yaptın lan sen?
Eee? <laughs> Çok iyi değil mi?
Aa, aa, benim kanadım yokmuş.
Niye geldin? Ya sakin ol. Bak başka neler çıktı. Gel yukarı çıkalım. Bak bunlar da çıktı onun haricinde. Bu ne? Uy! Gördün mü?
Thor'un kılıcına benziyor.
Evet evet evet. Thor'un şeyine benziyor. Bir de bu çıktı. Bu Neymiş bakalım? Oh!
Oo, ateş etme, ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Oh!
Dur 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 dur, o dünyayı yok eder.
Oy çok eğlenceli. Ama çok eğlenceli. Yapacağım bunu. Oy! Bir dakika. Hayır ya.
Hadi bakalım yürü aşağıya.
<laughs> Beni öldüremezsin.
<laughs> O.
Kanatlarım var benim, anlamadın mı?
O doğru. Aa, görüşürüz.
Gel buraya şimdi. Gel gel, ben bir şey yapmayacağım sana.
Hayır, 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 hayır.
Gel gel. Tamam, şimdi üçgeni yapacağım.
Hayır arkadaşlar bizim kaçmamız lazım şöyle. Heh, ah, kaçtım.
Söz veriyorum bir şey yapmayacağım. Gel, görüyorum seni. Kaçmadın hiçbir yere. Gel buraya. Gel ya.
Tamam geliyorum.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Bak eğer bir şey yaparsan vallahi konuşmam.
Tamam tamam, şimdi ben gidiyorum hatta üçgeni çizmeye. Arkadaşlar son olarak üçgeni göstereceğim. Bunlar bildiğin Squid Game karakterlerine benzedi. Neyse üçgeni yapalım şöyle, altını yapalım. Şöyle bir, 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 bir. Tamam şuradan da yapalım şimdi. Bir, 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 bir. Hop tamam. Ee, bir dakika, bir şey yanlış yaptık biz galiba. Şöyle kalsın bu. Şunları silelim. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız hatta. Allah kalem alalım bir tane elimize. Hop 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 tamam. Şimdi bunu da yazdıralım. Hop yazmasını bekleyelim bunun da. Tamam bunu da yaptım. Bu da üçgen bak. Nasıl oldu?
Aa, tamam bunu ben yapacağım bu sefer. Tamam bana ver bunu.
Ey, ay ben yapacağım. Ben her şeyi ben yaparım.
Ha bana ne, ben yapacağım, ben yapacağım.
Bir de hey kılıç verin bak, unutma. Oh senin de var.
Oğlum benim de gökkuşağı kılıcım var. Hayırdır lan?
Benim de bunu bir dakika vurma.
Bir koyarım var ölürsün.
Benim de bundan var. İkimizi de öldürtürüm valla.
Eğer onu sıkarsan ikimiz ölürüz de burası yok olur ve üçgeni yapamazsın.
Hey o zaman sakin ol.
Ver ben yapacağım.
Hayır ben yapacağım. Kanat vereyim sana.
Of ya.
Kanat. He?
Tamam kanadı ver. Olur.
Tamam. Al. Bu kanat senin olsun. Tak bakayım nasıl olacak? Oy! Güzel oldu güzel.
Oo, baksana.
Beğendim beğendim. Şimdi hazırsanız üçgeni yapalım. Bunu böyle atıyoruz. Bunu böyle atıyoruz ve... Hey sen kanki. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben. Üçgen.
Merhaba oyuncular.
Oh! Merhaba oyuncular mı?
Oh, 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 konuştu. Bir dakika sen mi konuştun lan?
Ne oyuncusu be? Oh!
Oyuncu bir ve iki. Oyuna davet ediyorum sizi.
Ne diyorsun ya?
Biz oyuna falan daha gitmek istemiyoruz.
Gelmiyoruz.
Gelmek istemiyoruz.
Evet evet. Biz asla gelmeyiz o tür oyunlara bir daha.
Oyuncu bir ve iki. Oyunu kabul ettiniz.
Yok ya.
Oyundan cayarsanız sizi öldüreceğim.
Yok ya.
Gel buraya.
Kendini sen. Allah! Öldürdüm vallahi, tamamdır.
Oh öldü. Oha bir sürü şey düştü.
Neler çıktı versene bana bir.
Al bak al al al.
Onu da ver tamamdır. Son eşyalarına bakalım. Bizi oyuna çağırıyormuş. Yok ya biz bir daha gider miyiz o tür oyunlara?
Ee, yok canım teşekkür ederim. Benim var ya imkansız gitmem ben.
Ben de gitmem valla, bir kere gittik az kalsın ölüyordu. Şimdi bak neler çıkmış bakalım. Bunlar ne? Ne çıktı? Oh! Ah! Astronot oldum ben. Nasılım ama? Güzel mi?
Oğlum uzaya gidiyorsun.
Evet gideceğim. Başka neler çıkmış? Böyle bir şey çıkmış. Uy!
Oha bir dakika onu versene bana.
Tamam vereyim.
Seni acaba havaya kaldırabiliyor muyum? Ver bakayım bir.
Beni kaldıramazsın ki.
Aa vurma bana ya, vurma vurma.
Hayır.
Bak bir de böyle bir şey çıkmış.
Kaldıramam ama kafana toprak atarım.
Hey sakin ol.
<laughs> Hop al bakalım.
Bir de böyle bir şey. Uy. Bak şimdi ne yapacağım o zaman sana?
Gel bakalım seni yok edeceğim fakir. Al bakalım.
İyi izle. Tak.
Oo, lan öldüm.
Öldün mü? Öldün mü? Harbiden öldün mü bakayım? Aha. Yo neredesin? Aa öldürmüşüm. Bana bir daha bulaşmayacağını anladın mı? Ama nereye gitti? Aa arkamdaymış. Ölmemiş.
Aa, oğlum ben artık Enderman'im.
Hey.
Al bakalım.
Sakin ol. Hop, şöyle vurayım sana.
Hadi.
Neyse arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
Umarım video beğenmişsinizdir. Ben uzaya kaçacağım. Valla bu delirdi. Başka nereye kaçacağım? Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Alın bakalım şöyle, al bakalım.
Hoşçakalın ve bay bay.
Hoppa. Bye bye.
Didn't even get to cross.